Üretim azaldı, talep arttı. Alüminyum fiyatları 10 yılın zirvesine ulaştı.
Emtia tarafındaki yükseliş ivmesinin yeni aktörü alüminyum oldu. Otomobil parçalarından ev eşyalarına kadar birçok ürün grubunda kullanılan alüminyum 2011'den bu yana görülen en yüksek seviyeye çıktı.
Alüminyum, büyük çaplı küresel teşviklerin ve iklim değişikliğiyle mücadeleye yönelik yatırımlarının yarattığı talebe karşın, arz tarafında yaşanan sorunlar nedeniyle bu yıl yaklaşık %40 yükseldi. Çin, kirliliği azaltmak ve yeşil hedeflere ulaşmak için alüminyum eritme faaliyetlerini yavaşlatırken, enerji yoğun üretim gerektiren metalin ikinci en büyük üreticisi olan Hindistan'da yetersiz kömür arzı üretimi tehdit ediyor.
Çin'deki bu yıl enerji santrallarındaki yaşanan kuraklık kaynaklı, Hunan bölgesindeki kuraklıktan kaynaklı enerjinin sıkıntıya girmesi fiyatların artışının üzerinde büyük baskı oluşturdu. Aynı zamanda Çin'in 7,5'luk bir büyümesi var. Çin iç pazarında da talebin yoğun olduğundan dolayı ihraç pazarlarına yeterince miktarda mal gitmemesi kaynaklı ekstra bir fiyatın artışı üzerinde tetiklenmesi olduğunu gözlemlemek mümkün. Lojistik artı Çin kuraklığı artı smelterlarda, Uganda'da örneğin bir smelter'da olan yangın hadisesi ve Mozambik bölgesindeki bazı smelter aktivitelerindeki yaşanan sıkıntılar global anlamda alüminyumun fiyatlarını bu seviyelere çıkarttı. Bu seviyelerin sene sonuna kadar kuvvetli şekilde devam edeceğini düşünüyorum.
Alüminyum fiyatlarını yükselten son gelişme ise en büyük tedarikçilerden yine de ordunun yönetime el koyması oldu. Bu gelişme piyasada daha fazla arz bozulmasına neden olacağı endişelerini artırdı. Şangay Vadeli İşlemler Borsası'nda alüminyum fiyatları ton başına Temmuz 2008'den bu yana en yüksek seviyesini gördü. Yine alüminyum üretiminde kullanılan boksitin en önemli tedarikçilerinden biri konumunda. Ülke, Çin'in boksit ithalatının yarısından fazlasını karşılıyor.
Alüminyum fiyatlarında rekor seviye 3300 dolar olarak kaydedilmişti. 2025'te küresel alüminyum talebinin bu yıla göre %10 artması bekleniyor. Fiyatların hangi seviyelerde olacağını tahmin etmek ise hiç kolay değil.
Şimdi açıkçası bunu cevaplamak zor. Çünkü hala biliyorsunuz Delta ciddi anlamda tehdit oluşturuyor. Genel olarak şu cevabı verebiliriz. Geçtiğimiz günlere oranla evet, tedarik zincirindeki sıkıntılar azalmış durumda ama normale dönmemiz, normalleşmemiz daha uzun süre alacak gibi gözüküyor. Dolayısıyla eğer talep tarafında çok hızlı bir geri çekilme olmazsa o zaman tedarik zincirindeki problemler fiyatlara yansımaya hala devam edecek gibi gözüküyor ki o yüzden söylediğim gibi net bir yavaşlama senaryosu dışında fiyatları en azından yüksek seviyelerde tutacaktır bu durum.